Bugün bir arkadaşım bana oturmaya geleceği için, yani baktığınız zaman teorik olarak evimin ilk misafiri olacak. Gittim şöyle bir tane çekpas deniyor sanırım. Bir tane çekpas ve bir tane fırça aldım. Bunun da içinde bu aldıklarımı da kısaca göstereyim. Bir tane üçlü priz, bir tane bıçak, şöyle bu kaçlı bilmiyorum, çatal, ee, sonracığıma tuvalet fırçası ve şampuan var. Ama Viledam hala gelmediği için evi her ne kadar temizlemeye başlayacak olsam da en son suyunu çektirebileceğim bir şey yok ne yazık ki. O yüzden yapacak bir şey yok. Viledam gelmediği için bu fırçayla evi fırçalayacağım şimdi. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur. Bilmiyorum. Şimdi yavaştan fırçalamaya başlıyorum. Şöyle yapalım. Burada hızlı bir şekilde temizliğe başlıyorum. Ama gerçekten ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Öyle gelişine yere deterjan ve su döküp böyle <laughs> köpürte köpürte temizlemek istemiştim. Ama, e, yerdeki suyu çektirmeye başladığımda aslında yaptığım hatayı biraz fark ettim. Çünkü daha Viledam bile gelmemişti yani ve gerçekten beklediğimden çok daha fazla kir çıktı. Daha önce temizlemiş olmama rağmen. Yani tek istediğim evin içinde artık çıplak ayakla gezebilmekti. Çünkü terlikle gezdiğimde kendimi gerçekten K Y K odamda gibi hissediyorum. Şu pisliğe bakar mısınız? Ve inanın şöyle bir pislik çıkmasına rağmen hala ayaklarımın altı pisleniyor yani.
Birazdan arkadaşım geleceği için hızlı bir duş aldım. Bence şu an gayet yeni evime yakışan bir kombin. Ee, şimdi odamın son halini sizlere kısaca göstermek istiyorum. Ee, bir ev turu gelecek bu arada. Ev turu yapmayı da çok istiyorum. Ama tüm eşyalarım geldikten sonra, işte ne bileyim Trendyol siparişlerim geldikten sonra, evden getireceklerim geldikten sonra, yani kısacası benim gözümde <laughs> hiçbir eksik kalmadıktan sonra evet bir ev turu gelecek. Evin son halini gösterdiğim. Ama şu an değil. Şu an hazır hissetmiyorum. Çünkü halılarım bile yok ve bu beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Kendimi K Y K odasında hissediyorum. Şimdi kısaca son halini göstereceğim. Ama sadece kendi odamın. Yatağımı şuraya koydum. Ee, işte daha yastıklarımı bile getirmedim. Artık o kadar düşünün. Şuradaki masayı mutfağa taşıdım. Burada bir L koltuğum var. Buraya da arkadaşım bana yılbaşında aldığı battaniyeyi koydum. <laughs> Burada sadece elbiselerimi astığım bir kıyafet standım var. Tabii ki bu normalde doluydu ama hala valizlerim diğer evde olduğu için ne yazık ki şimdilik böyle görünüyor. Aşağıya günlük giydiğim ayakkabılarımı koydum. Şu şekilde.
İşte dolabıma yavaş yavaş yerleşmeye başladım. Burada bir dolabım var. Ama yapmak istediğim şeyler hala çok fazla. Yani aslında bu düzen de bundan sonra devam edeceğim düzen değil. Yeni şeyler gelecek. Belki bunların yerleri değişecek falan. Öyle. Kamerayı kendime döndüremedim bir an. Dediğim gibi onları da zaten sıra sıra sizinle paylaşırım. Ama şu an gerçekten çok yoruldum. Ee, aslında yemek yemek için arkadaşımı bekliyordum bu arada. O zamana kadar zaman geçsin diye temizlik yapayım dedim. Daha kötü oldum, halime bakın. Bir de üstüne duşa girince ben <laughs> o yüzden şu an hala onu bekliyorum. Öyle. Bugünüm de bu şekilde geçiyor. Ne kadar eğlenceli. Yani yalnız yaşamak böyle bir şeymiş arkadaşlar. Siz yapmazsanız kimse sizin yerinize kalkıp hiçbir şey yapmıyor. Buna da hazırlıklı olun. Öyle. Arkadaşım gelmeden önce son olarak elimde şöyle bir koku var. Bunu daha önce English Home'dan almıştım. Kesinlikle işbirliği değildir. Sadece gerçekten kokusunu çok beğendiğim için kullanıyorum. Yani bence temizlikten sonra özellikle eve gerçekten ferah bir koku katıyor.
Bir dilim al Allah aşkına. <laughs> Video çekiyorum şu anda.
Aa, sen vlog yükledin mi?
Burada arkadaşım o gün yüklediğim vlogu izlemeye başlıyor. Ben de evde tek bir tane bile tabağım olmadığı için pizza kutusunun kapağına şöyle her şeyi döktüm. Neyse ki çok geçmeden, e, siparişim olan bir kahvaltı takımı geldi. Çünkü evde gerçekten bir tabağa ihtiyacım vardı. Az önce de gördüğünüz gibi arkadaşımın önüne bildiğiniz ikram edeceğim şeyleri pizza kutusunun kapağına koymuştum. Çok benlik bir hareket değildi yani. Tabaklar gerçekten tam göründüğü gibi geldi. on iki kişilik olması beni çok mutlu etti. Çünkü yani tabağa gerçekten ihtiyacım oluyor. Bakın hiçbiri kırık değil. Zaten böyle iki tane iç içe koyulmuş kutu halinde geldi. Ben çok sevdim. Gerçekten güzel. Bakar mısınız?
Şimdi arka ezan okunmaya başladı. Neyse hemen hemen konuşuyorum. Şimdi arkadaşımın evinde kalan son eşyalarımı böyle aslında hepsini alamayacağım bugün yine büyük ihtimalle. Çünkü öncesinde de biraz işlerim var. Onun evinde kalan mutfak eşyalarımı diyeyim. Mutfak eşyalarımı almaya gidiyorum. Günlerdir şu yüzüm makyaj görmedi gerçekten. Makyaj yapmayı unuttum. O kadar vaktim olmuyor ve o kadar motivasyonum yok ki. Şöyle bir elbise giydim. Basit bir şekilde.
Gerçekten giyeceğiniz şeye kafa yormak istemediğiniz günlerde, yani bir kan, bir kantolon diyordum ya. Bir pantolonla bir tişört bir de bir araya getiremediğiniz o günlerde elbiseler gerçekten kurtarıcı oluyor. Şimdi hızlı bir şekilde çıkıyorum. Onun evinde kalan mutfak eşyalarımı alacağım. Dışarıda bir iki işim var. O şekilde inşallah ben gelmeden kargolarım gelmez. Hoşçakalın.
Daha önce de böyle bir araç eşya taşımıştım. Bagaj da tamamen dolu bu arada. Allah'tan gerçekten çok iyi bir taksici abiye denk geldim ki eşyaları hem arabaya yükleme konusunda hem de eve taşıma konusunda bana çok yardımcı oldu.
yüz otuz sekiz, yüz kırk beş.
Yani evet, evim giriş kattaydı ama işte binanın içine kadar sokma konusunda falan gerçekten yardım etti. Yani Allah razı olsun <laughs> demek istiyorum. Hiçbir ek ücret de talep etmedi. Gördüğünüz gibi eşyalarım bu şekilde. Arkadaşımın evinde hala bir kanepenin altı dolu bu arada. O yüzden tekrar gitmem gerekiyor. Şimdi bugün bunları yerleştirmeye başlayacağım ama gözüm o kadar korktu ki anlatamam. Burada da yeni kargolarım var. Ben yokken kapıya bırakmışlar.
Şimdi gördüğünüz gibi eşyalarım burada. Öncelikle açmaya bugün gelen kargolarımdan başlamak istiyorum. Ben evde olmadığım için kapının önüne bırakıp gitmişler. Allah'tan binanın içine girmişler ama. Şimdi e, tabakları göstermiştim zaten. Bugün iki kargom daha gelmiş. Ne geldiğini ben de bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Şimdi birlikte açalım. Sonrasında da birlikte valizleri boşaltıp yerleştirelim. O, çünkü onların da içinde şu an mutfak eşyaları var. Artık yavaş yavaş düzenimiz oturuyor diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Allah'ım. Bu elbiseyi de çok seviyorum ya. Bu ev bana yaradı. Bunun içinde ne olduğunu tahmin edebiliyorum şu an. L E D ışığım olması lazım. Buraya bir yere fotoğrafını koyacağım. Yatağın başına asmak istiyorum. Çünkü direkt böyle tavana asılan ampullerin o yapay ışığı, yol kenarında oturmanın sorunları. Dediğim gibi o ampullerin yapay ışığı benim başımı çok çok ağrıtıyor. O yüzden başucum için bir L E D ışık aldım. Onu açalım ve deneyelim hemen. İnşallah bozuk çıkmaz. Bunun içinden büyük ihtimalle bardaklar çıkacak diye tahmin ediyorum şu an. Şu kargoları açarken evin içi o kadar batıyor ki gerçekten. Daha dün süpürüp temizledim ama yine her yer böyle pırtık pırtık toz oldu. Bardaklarım gelmiş. Tabaklardan sonra bardakların gelmesi bana şu an çok iyi hissettirdi.
Açalım. Şimdi ilk sırada şöyle bir bardak var. Bu böyle soğuk meşrubatları falan koymak için. Şimdi bunların hepsini boşaltıyorum. Altta bir küçük boyları var. İlk sıradaki, tekrar göstereyim. Şöyle bir bardak. Çok tatlı. Bunda böyle limonatalar yaparım. Ondan sonracığıma cool lime içilebilir. İkinci boyutumuz şu şekilde, daha küçük. Bu da böyle daha çok kahve yanı gibi. Bence gayet tatlı görünüyor. Ee, kahve yanına iki gram su veya iki gram soda konulmasından nefret ediyorum. Zaten kahve bardağı almak istiyordum. Bence bu gayet iyi oldu. Şimdi bu kutunun içinde bunlardan da altı tane var. Onları da boşaltalım ve en alttakilere bakalım. En altta çıkan da şöyle. İkisi arasındaki farkı da göstereyim. Şöyle bir boyut farkı var. Gördüğünüz gibi çok tatlı ikisi de. Şu kutunun içinden on sekiz tane üç farklı boyutta bardak çıktı. Her boyuttan altışar tane vardı. Ben hepsini çok beğendim. Tamamen sorunsuz gelmiş. Gördüğünüz gibi paketlemesi falan çok çok iyi. İki gün içinde falan gelmiş olması lazım. Hiçbir kırık, hiçbir çizik, hiçbir şey yok. Ve fiyatı da çok uygundu. Onu da buraya bir yere bırakırım. Ama ben çok beğendim. Şimdi hemen led ışığımızı açacağız, tamam mı? Bunu açması biraz zor hissettiriyor, durduracağım. Kırık gelmiş. Aa, çok üzüldüm. Kırık. Neyse ama yani şu an iade etmekle uğraşamayacağım. İnşallah aynı anda evime altı kişi gelmez arkadaşlar. Üzüldüm. Şimdi çok hızlı bir şekilde valizlerimi açmak istiyorum. Çünkü bunların da içinde böyle bazı ufak tefek mutfak eşyalarım var. Ama umarım bardaklar gibi kırık çıkmaz. Çok korkuyorum. Çünkü bunlar benim yurttan sonra eve çıktığımda edindiğim ilk ev eşyalarıydı arkadaşlar. O yüzden de bunların her birinin bir anısı olduğu için kırılmış olmalarından çok korkuyorum. Şimdi bunları göstereyim öncelikle. Mesela bunlar şu fincan takımı. Ben mezun olduktan sonra ilk eve geçtiğimde bir önceki evimde benim en yakın arkadaşımın yeni ev hediyesiydi. Çok tatlı. Ne bunlar da aynı arkadaşımın ev hediyesi.
Buraya gelmeden önce geçici süreliğine başka bir arkadaşımın yanına taşınmıştım. O zaman yine bana <laughs> ev hediyesi olarak fincan takımı almıştı. Bu buraya taşındığım için bana geçen şey diyor, ev hediyesi ne istiyorsun? Yeni evin için bir hediye alacağım. Ben dedim ki ritüeli bozma, yine fincan takımı al. Ondan sonra bu çay bardakları da yine başka bir en yakın arkadaşımın yeni ev hediyesiydi. Bir önceki seferde, bir dakika şarjım bitmek üzere. Mesela bu bardaklarda bir önceki evime çıktığımda evde gerçekten hiçbir mutfak eşyası yoktu. Sadece yurtta kullandığım şöyle bir bardağım vardı. Ve arkadaşlarım, şehir dışındaki arkadaşlarım beni ziyarete geleceklerdi. O zaman en azından onlara bir şeyler ikram edebileyim, hani içecek bir bardağımız olsun diye gidip ona en benzeyen bardakları marketten almıştım. Bunlar yeni evimin ilk eşyası gibi bir şeydi. Evin içine ilk girdiğimde. Ve tabii ki bu servis tabakları arkadaşlar altı tane. Böyle üç farklı deseni var. Yılbaşı temalı ürünlere bayılırım. Kış, böyle kış temalı ürünleri çok seviyorum. Bunları da henüz daha yurtta kalırken son senemde almıştım. Çünkü o zamanlar mezun olduktan sonra hemen bir eve çıkacağıma o kadar inanıyordum ki manifest olarak bu servis tabaklarını almıştım. İşte eve çıktığımda, yeni evimde arkadaşlarıma vereceğim ilk kahvaltıda bunları kullanırım diye düşünüp bunları aldım ve aylarca bunlar benim K Y K odamda, K Y K dolabımın içinde eve çıkmamı beklediler. Umarım bu evde bunlar da böyle çok güzel kahvaltılar yapılır, çok güzel yemekler yenir. <laughs> Şu an tek temennim bu. Tüm sevdiklerimin, ailemin, arkadaşlarımın, dostlarımın, herkesin yanımda olmasını istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum bu hayattan. Allah'ım duy sesimi. Ve tabii ki benim evden eve taşıdığım emektar airfryer'ım arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz geri kalan mutfak eşyalarımı da mutfağa yerleştireceğim. Sonrasında eşyalara geçmek için bir enerjim kalır mı bilmiyorum. Ama bunları mutfağa yerleştirdikten sonra görüşmek üzere. Evet, yeni bir gün daha başlıyor arkadaşlar. <laughs> Halime bakın ama. Eylül çok hızlı geldi gerçekten. Şimdi bugün yine bazı kargolarımız var. Gerçekten yokluğunuzda. Gerçekten <laughs> pardon, dikkatim dağıldı. Gerçekten yokluğunuzda o kadar çok kargo geldi ki. Ay yine burada bilgilerim görünmüş olabilir.
Bazen günde üç dört tane falan kargo geldiği için ve ben bir yandan da sürekli olarak evi yerleştirmeye çalıştığım için birçoğunu açıp gösteremedim. Ama bu sanırım en azından bir süreliğine son kargomdur diye düşünüyorum. O yüzden bunu açıp göstermek istiyorum. Gerçekten annemi çok iyi anladığım yaşlardayım. Yani şey, ev asla temiz kalmıyor. Evi daha dün temizledim. Ama sürekli bir kargo aç, kapat, sürekli bir şeyler olduğu için gerçekten sürekli pisleniyor. Sürekli pırtık pırtık karton oluyor, toz oluyor, bir şeyler oluyor. Gerçekten bu ay gelecek olan kart ekstremden artık korkuyorum. Evet, şimdi ilk olarak şunu göstermek istiyorum. Ben şu ampul görüntüsünden hiç hoşlanmıyorum arkadaşlar. Yani şu görüntüden hiç hoşlanmıyorum. Daha öncesinde bunu kendi evime çıkana kadar fark etmemiştim. Ama kendi evime çıktıktan sonra bunu fark ettim. <laughs> O yüzden de şöyle bir avize aldım. Böyle bir avize. Wow. Böyle. Ee, odamdaki şu kanepenin bej rengiyle de uyduğunu düşünüyorum. Böyle minimal bir görüntüsü var. Benim odamda ampul asmak için iki tane yer var. O yüzden de ay, saçımın haline bakar mısınız ama utanmadan bile video çekiyorum. O yüzden de böyle birer avize aldım. Bundan bayağı bir aldım. Evdeki tüm ampuller için. Sanırım altı yedi tane falan olması lazım. Görüyorsunuz. Bu kutunun içi bununla dolu. Hemen diğerini de açıyorum. Çok da uygun bir fiyatı vardı. yüz yirmi lira falan olması lazım. Yani bu fiyata alabileceğim en olağan ampullerden biri diye düşünüyorum. Anlamadığım şey ama ne biliyor musunuz? Mesela şunu direkt şuna geçirebiliyor muyum? Hiç uğraşmasam. Yani şunları falan tak çıkarla hiç uğraşmasam.
A few minutes later. A few inches later.
Bu mesela nereden giriyor ki?
One eternity later.
Hiçbir fikrim yok.
Two thousand years later.
Böyle. Bugün gelen avizelerim. Gayet tatlı. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Bunları takmama yardım etmesi için de bir arkadaşımı çağıracağım inşallah. Bir yandan da yerden toz topluyorum. Anneciğim ya. Her konuda o kadar haklıymışsın ki.
Yemek molası.
Yalnız kahvaltı yapmayı aslında çok sevmiyorum. O yüzden de genelde böyle çizgi film falan izleyerek veya sevdiğim şeyleri izleyerek kahvaltı yapmaya çalışıyorum. Ee, kahvaltımı biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü bugün bir çalışma masam geldi ama demonte bir şekilde geldi. O yüzden onu yapmam için bir arkadaşım yardıma gelecek. Sonrasında gün içerisinde sırasıyla böyle diğer kargolarım gelmeye devam etti. Böyle bir Vileda almıştım. Bunu uzun bir zamandır istiyordum aslında. <laughs> Kendi evime çıkmayı bekliyordum. Ee, sabah kahvaltı hazırlarken parmağımı kestim. Burada görüyorsunuz zaten. Bayağı bir kanadı. Zaten storyleri takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. <laughs> O yüzden hala elim kesik diye nazlanıyorum kendimce. Ee, sonrasında bu Vileda'nın parçalarını anlamaya çalışıyorum. Yine çok hakim olduğum bir konu değil. Ee, sonra canım çok noodle çekti. O yüzden kendime böyle yumurtalı bir noodle yaptım. Noodle'ı böyle hafif sulu, yumurtalı, karışık yemeyi seviyorum. <laughs> Hala bir masam olmadığı için de gelen kargonun üzerinde yiyeceğim yemeğimi. Harikayım gerçekten. O zaman.
Altı delinmiş olur. Sen şey yap şimdi. Gel yardım et bana.
Yiyeceğim. Eline dikkat et.
Dur bir dakika. Küfürleri <laughs> sansürlersin.
Eline dikkat et.
Yemeğe dikkat edeceğim. Bu video olmadı Merve ya. Yenisini başla.
<laughs>